Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Diğer videolarımızda <clears throat> buralara köpük sıkmıştık. Köpüklerin kenarlarını güzel kestik. Hemen size göstereyim nasıl kestiğimizi. Evet, burası sıvamamış bir yer. Bu şekilde köpüklerimizi kestik. Şimdi buraya çok geniş olduğu için silikon sıkamıyoruz. Çünkü kapı ölçüsü duvar yamuk. Onun için sıva yapıyoruz. İnce sıva. İnce kumla harcı karıştırdık. Şimdi göstereyim size. Bu şekilde ince kum ve harcı karıştırdık. Şimdi buraya köpükleri kestik. Duvarın yukarısı çok dar. Ama buraya indikçe çok geniş. Onun için çok silikon yiyecek. Biz de ne yapıyoruz? Bakın bu şekilde ince kumla yaptığımız bol çimentolu harcımızı bu şekilde kapının kenarına sıva yapıyoruz. Daha sonra buraya diğer videomuzda size göstereceğim. Sünger çekeceğiz. Islak sünger. Sünger çekeceğiz. Ve arkasından boya yapacağız arkadaşlar. Eğer sizin de bu şekilde başınıza gelirse, kapı, kapı taktığınız zaman duvar bu şekilde yamuksa, siz de kenarına silikon doldurmak yerine böyle bu şekilde sıfır kum, sıfır numara kum ve çimento suyla karıştırabilirsiniz. Hazır sıva da kullanabilirsiniz. Sadece suyla karıştırılan hazır sıva. Onu da kullanıp yine onu da uygulayabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.